Selam arkadaşlar, ben Sudenaz. Bugün sizlerle beraber sabah kahvaltısı rutini yapacağız. Melemen yapacağım ilk. Salata tabağımızı çıkartıyorum. Bıçağımızı alıyoruz. Tavamızı da çıkartalım ki hazırda beklesin. Tavamızı şöyle koyalım buraya. İlk koyacağım şeyleri doğrayacağım. Çünkü ilk şunu koyacağım. Soğan gözümü acıtıyor ama. Gözüm şimdiden acıdı. Hemen geliyorum. Bir dakika. Ve geldim. Gözümü kapatıp geldim ama. Acıtıyor çünkü. Soğanları küçük küçük doğrayın. Melemen yapacaksanız böyle küçük küçük parçacıklar olsun. Yani çok büyük parçacıklar olmasın çünkü yemeğe koyacağız. Ben bir doğrayayım. Bunu böyle koyuyorum. Ay gözüm acıyor Allah. Neyse. Ay çok kötü. Ama dayanacağız. Ben menemeni normal yağıyla da yapıyorum ama tereyağıyla yapınca çok lezzetli oluyor. Hazırlayacağım kahvaltı 3 kişilik. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bunun azından çoğunu doğradık. 2 tane daha kaldı. Onda da dayanırsak iyi. Ben soğanları doğrayıp hemen geliyorum. Evet, soğanlarımızı doğradım. Kasaya doğru koydum. Şimdi tavaya yağ koyacağım. Soğanlarımız ona kadar pişecek. Dediğim gibi ben tereyağı tercih ediyorum. Hem güzel. Şu bıçağı bir iki dakikalığına ben geçireyim. Evet. Yağımızı koyalım. O erisin. Arkasından şöyle. Ve şöyle. Altını kısalım. Yani anneannem göstereyim. Altı kısık. Yağımız eriyene kadar o zaman biz de biberlerimizi doğrayalım. Biberlerimizi de ince ince doğramaya özen gösterelim. Büyük büyük doğramazsanız iyi olur. Yemek yapmayı seviyorum. Yani böyle videolar isterseniz daha da atabilirim istediğiniz videolar. Yağ pişmişe benziyor. Yağımıza bir bakayım. Az gayrı. Evet. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Evet. Kahvaltıyı sizlerle beraber hazırlamak istedim bugün. İlk videom. Ben 15 yaşındayım ve LGS'ye gireceğim bu sene. Sizlerle beraber hazırlanıp gireriz. 15 demişim. Karıştırdım. 13 yaşındayım.
Öyle benim ablamın düğünü olacak. Onda düğüne hazırlık vlogu falan çeker atarım. Evet. Yağlarımız pişmiş. Soğanlarımı koydum. Soğanlarımız da pişsin değil mi? Böyle ev toplama vlog videosu neyi isterseniz çekip atarım. Evet. Biberleri de doğrayıp hemen geliyorum ben. Biberlerimizi de içine koyduk tavamızdan. Evet. Şimdi domateslerimizi doğruyoruz. Hızlı hızlı doğrayalım ki tava yanmasın. Aslında ben yemek yapmayı bilmiyordum. Yeni yeni öğreniyorum. Evet, onu da koyduğumuza göre devam edelim. Domates o kadar sert ki çok zor doğruyor. Bu domatesleri de koyuyorum içine. Evet. Şimdi sulu bir domates koyacağım.
Evet. Şimdi bitti. Kaldırıyorum. Beraber. Evet. O pişene kadar biz de ağzını kapatalım. O pişene kadar pişsin. Şimdi sizlerle beraber şuraları bir toplayalım. Çöpe atalım. Kahvaltıya koyacağım şeyleri dilimlemeye başlayalım. Oo, enfes kokuyor. Sevdim. Ya ben size bir şey soracağım. Ben ne zaman yemek yapsam bir şeyi yakıyorum. Yani şimdi de tava da yandı, biberlerim de yandı aslında olsa. Hani bunun bir çözümü var mı? Anlamıyorum, yanıyorlar. Neyse ben oraları şuraları temizleyeyim de halledeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi sabah kahvaltısı için doğrayacağım şeyleri bir salam doğradım. Büyük ihtimal. Yine bir şunu yıkayalım. Salamımı dilim dilim doğrayayım.
Evet. Bu açılmıyor. Aç. Evet. Bu kadar yeter. Bunu koyalım. Sarellemizi de bir tabağa koyacağız. Önce şurada ıspanak koduklarımı alayım. Evet. Evet, ben bir menemene bakayım. Yumurtamızı kıralım. Bayağı pişmiş. Evet, menemenlerimi karıştırıyorum. Tuzumuzu da attık mı tamam. Evet, tuzumuzu da atalım. Oldu.
Evet arkadaşlar, ben soframı hazırlayıp hemen geliyorum. Ve kahvaltımız hazır. Görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.